Çok güçlü bir senkronizasyon oldu burada. Otantik ifadeyle açığa çıkmaya hazır olan bir gruba iletilen bir mesaj var burada. Esas sesin, esas düşüncelerin, esas duyguların, esas yeteneklerin, ifade gücün tamamen otantik, orijinal bir şekilde kendi gerçekliğinde açığa çıkmak üzere çıkmalı. Eğer ifadeyi bastırdıysanız şu güne kadar, eğer olması gerektiği gibi kendinizi ifade etmediyseniz her anlamda buna hazırlanın. Sizin topluluk içerisinde orijinal bir sesiniz var ve bizim bu otantik benliğinizle açığa çıkan iletişim biçiminizi ve ifade biçiminizi, çünkü bazen yeteneklerle de kendimizi ifade ederiz, duymaya ihtiyacımız var. Hepimizin orijinal oluşları bu dünyaya birer hediyedir. Bu hediyeyi onurlandırma ve kolektifle paylaşma zamanı gelmiş.